Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar ön başvuruyla alakalı videomuzu yaptık. Şimdi bununla alakalı çok sayıda sorunuz geliyor bu aralar. Hemen bunlarla alakalı sorularınıza cevap vermek istedik. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu söyleyeyim. Tereddütte kaldığınız, içinize sinmeyen, yani en ufak bir nokta bile olsa bunu mutlaka ve mutlaka ilçe milli eğitimi arayıp veya Milli Eğitim Bakanlığı iletişim hattını arayıp 444 0632 bunlardan birisine kesinlikle arayıp sorun. Niye? Çünkü sizin başvurunuzu onaylayacak olan makam İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arkadaşlar. Yani dolayısıyla hani en güvenilir kaynak o olacaktır ve ulaşmak da çok kolay zaten. Hemen numarasını internetten bulabilirsiniz veya bakanlığı arayabilirsiniz. Ama ilçe milli eğitim bu anlamda daha hani kolay yani ulaşmak.
Evet. Yani şey oluyor mesela bakanlığı biz de aramıştık. Bakanlığı aradığınız zaman şu oluyor arkadaşlar, işte biz sizin şikayetinizi aldık, sonra geri dönüş yapacağız deniyor. Ama ilçeyi aradığınız zaman çok daha kolay bir şekilde ulaşmış oluyorsunuz.
Tabii bakanlık iletişim hattını çok arayan olduğu için tabii birazcık uzayabiliyor işlemler.
Hı hı.
Neyse mutlaka ama yani bunca zaman çalıştığınız arkadaşlar böyle ufak tereddütler hani olmasın, daha iyi olur. Yani hani günlerce yoksa şüphe içinde kalırsınız.
Evet.
Yani o yüzden mutlaka arayın arkadaşlar içinizde bir şey varsa. Hemen sorularınıza devam ediyorum arkadaşlar. Hocam JPEG formatında bir fotoğrafı nasıl küçültürüm diye sordu bir arkadaşımız. Arkadaşlar Photoshop'la küçültebilirsiniz veya küçültebileceğiniz pek çok program var. Picasa gibi vesaire vesaire işte. Veya en basiti nedir hocam? En basiti Google'a yazın fotoğraf küçültme nasıl yapılır diye <laughs> ya da nasıl yapılır diye fotoğraf küçültme yazın. Zaten onunla alakalı bir sürü site var internette. Herhangi birisiyle küçültebilirsiniz. Kolay bir işlem yani, zor değil arkadaşlar. Başka bir soru hocam, branşa başlanılan veya geçiş yapılan durumlarda, yani şimdi mesela ben başka bir üniversitede başlamışım, başka bir üniversiteye geçiş yapmışım. Bu durumda hangi tarihi başlangıç olarak yazmalıyım? Arkadaşlar orada üst tarafta, sayfanın üst tarafında diyor ki başvuru yapacağınız branşa başlanılan veya başka bir yere geçiş yaptıysanız geçiş yapılan tarih yazılır diye yazmışlar yukarı. Bu anlamda benim de anladığım kadarıyla geçiş yaptığınız, yani son bitirdiğiniz üniversiteye geçiş yaptığınız tarihin yazılması lazım diye düşünüyorum. Ama siz de gene içinizin rahat etmesi için ilçe milli eğitime sorabilirsiniz. Ama benim anladığım da bu. Bir başka sorumuz hocam ilçe milli eğitimi hangisini seçelim? Arkadaşlar onaylatılmasını hangi ilçenin olmasını istiyorsunuz onu seçin. Bir başka sorumuz hocam SGK dökümüm yok, yüklememe gerek var mı diye sordu arkadaşımız.
Yoksa yüklemene gerek de yoktur herhalde.
Yani hani zaten o sayfanın üzerinde doldurulması zorunlu değil, isteğe bağlı tarzında bir şey yazıyor arkadaşlar. Dolayısıyla SGK dökümünüz yoksa yani bir problem yok arkadaşlar. Yazın E-Devlet'e, ne çıkarsa onu yükleyin yani. İlla ki içimizde kalmasın diyorsanız. Formasyon belge numarasının tamamını mı yoksa son 6 hanesini mi yazmalıyım hocam? Yani arkadaşlar hani sığıyorsa tamamını yazın. Yani hani Son altı hanesi diye bir şey ben hiçbir yerde görmedim. Dolayısıyla sığmıyorsa son altı hanesini yazarsınız. Yani gene dediğim gibi yani sığmıyorsa arayıp sorun. Ama sığıyorsa orada ne yazıyorsa tümünü yazmanızı tavsiye ederim yani dolayısıyla. Telefondan JPEG yükleyebilir miyim hocam? Telefondan, bilgisayardan hiç fark etmez arkadaşlar. Okul birincisi oldum. Üniversitede katılım belgelerim var. Hangilerini başarılarım kısmına ekleyeyim hocam diye sordu bir arkadaşımız. Arkadaşlar orada diyor ki size en önemli gördüklerinizi ekleyin diyor. Yani dolayısıyla sen okul birincisi olmanı mı en önemli görüyorsun? O zaman onu ekle. Üniversitedeki başarı belgen var, işte sertifikan var vesaire vesaire var. Artık hangilerini en önemli görüyorsan 4 tane boşluk vardı zaten orada. Onları oralara eklersiniz arkadaşlar. İkinci öncelikli isem bu orada yazar mı hocam? Yazıyor arkadaşlar. Birinci öncelikli durumdasınız diye yazdığına göre ikinci öncelikli olanı da yazar diye düşünüyorum.
İkinci öncelik.
Hocam formasyon yerine dikapçılar tarih ve sayı demişler. Bu iyi mi, yeterli mi? Arkadaşlar birkaç, yani çok arkadaşımız yazdı DİKAP mezunu olanlardan. Yani anladığım kadarıyla onlara hani çok konuştuk dün de. Onlara anladığım kadarıyla ilçe milli eğitimlerden diplomanın numarasını ve işte bilgilerini formasyon olarak kabul edeceklerini söylemişler. Dolayısıyla yani orada kılavuzda dediği şey şu. Hani ilahiyat mezunları okurken aldıkları derslerin, hani formasyon derslerini okurken aldıklarını belgelemeleri gerekiyor diyor. Anladığım kadarıyla bunu diplomanın bir ispat olduğunu kabul ediyorlar anladığım kadarıyla. Ama bu ilçeden ilçeye değişiklik gösteriyor mu? Bu konuda emin değilim. Dolayısıyla arkadaşlar mutlaka ve mutlaka ilçe milli eğitiminizi arayıp soracaksınız arkadaşlar.
İlçeyi.
Sonradan bir sıkıntı yaşamamak adına. O yüzden tereddütte asla kalmıyoruz arkadaşlar. Tamam? Yani en ufak bir tereddütünüz bile varsa hemen ilçe milli eğitim. Bir başka soru hocam, formasyonu olmayanlar başvurabilir mi? Başvurabilir arkadaşlar. Başvurmakta sıkıntı yok. Formasyonu olan veya olmayanlar kendi alanı üzerinden başvuru yapabilirler. Hocam başvurum onaylandı ve ama SGK kaydımı ve adli sicilimi yüklememişim. Ne yapsam acaba? Arkadaşlar şimdi bakın, dediğim gibi bunda da şunu söyleyeyim. Yani böyle bir tereddüdünüz varsa ve değiştirilebilecek bir şeyse eğer, yani o zaman hani ilçe milli eğitimlere soruyorsunuz, onlar da değiştirebilirsiniz diyorlar. Hani başvuruyu reddedip hani iptal edip sonra tekrar yapabilirsiniz diyorlar. Bence de yapabilirsiniz. Yani hani böyle bir tereddüt içinizde varsa ve yüklenebilecek bir şeyler de varsa iptal edin başvuruyu. Zaten zaman var. Hani tekrar bugün yapın yani. Hani ilçe milli eğitimde zaten onaylamak için bekliyor orada.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hani böyle bir durum söz konusuysa eğer bence de, yani ben de buna katılıyorum. İptal edin ve tekrardan yapın. Zaten başvuru işlemi çok kısa sürüyor. Ben de denemiştim. Görmüştünüz bir önceki videoda.
Yani hani yapsanız 5 dakikada biter yani. Hani o kadar bir şey. Siz yine 5 dakikada yapmayın da.
Yani bir de çok da evet, bir de çok da hani sorun yapacaklarını zannetmiyorum. Yani onu aradığınız zaman, orayı aradığınız zaman onlar size yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Yani bu konuda problem çıkacağını düşünmüyorum ben açıkçası.
Aynen, ben de sıkıntı olacağını düşünmüyorum ki başvurum onaylandı demiş arkadaşımız. Yani başvurunuz onaylandıysa zaten bir sıkıntı yoktur arkadaşlar.
Hı hı.
Yani başvuru nasıl onaylanıyor hocam? Belgeleriniz kontrol ediliyor arkadaşlar. Doğrusu daha sonrasında başvurunuz onaylanıyor. Hani direkt geleni <laughs> böyle geçmiyorlar yani. Zaten hani kılavuzu incelerseniz alt tarafta ilçe milli eğitimin yapması gereken görevler diye bir şey var.
Hı hı.
Orada yani tek tek belirtmiş orada. Mesela diyor ki işte bir önceki videoda ondan da bahsetmiştim biraz. E-Devlet'ten alınan mezuniyet belgesi varsa onu kontrol edin diyor mesela bir maddede. Devam ediyorum arkadaşlar. Mülakat jürisinin elinde hangi belgeler ve bilgiler var? Hoca arkadaşlarım buna dair herhangi bir şey yazmıyor. Ama hani ne tahmin edersiniz derseniz yani herhalde bu ön başvurudaki bilgiler vardır diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Yani
Yani jürinin elinde muhtemelen bu belgeler olacaktır. Ama tahmin arkadaşlar. Buna dair herhangi bir şey yazmıyor. Diplomamın adına TC kimliğimi yazmadım ama onaylandı. Sıkıntı olur mu? Şimdi JPEG o resmin altına bunun yazılması söylenmiş. Ama onaylandıktan sonra tabii ki bir sıkıntı yoktur. Yani çok içinize sinmediyse dediğim gibi iptal edip tekrar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir işlem değil. Ama hani bir sıkıntı olmaz arkadaşlar ondan. Sanmıyorum yani olacağını. Yine siz dediğim gibi tekrar söylüyorum. İçinizde bir tereddüt varsa ilçe milli eğitimi arayın. Oraya sorun. Kabul ediyoruz derseler ilçeden ilçeye bu uygulamalarda da ufak tefek şeyler olabilir. Yani içinizde bir şey varsa arayıp sorun arkadaşlar. Ön başvuruda bir şeyi yanlış yaparsak onaylanmaz değil mi hocam? Evet arkadaşlar, yani ilçe milli eğitimler bunu teker teker kontrol ediyorlar. Dolayısıyla yanlış bir şey yaparsanız reddedilecektir. Ama dediğim gibi en ufak bir tereddütte arayıp soruyorsunuz. Yüklenecek fotoğraf biyometrik mi olmalı? Yani bu tip bir şey yazmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla normal bir fotoğraf yeterli. Formasyon belge numarası sertifika numarası mıdır hocam? Yani başka bir numara yok zaten arkadaşlar. Odur diye düşünüyorum ben de.
evet, bir tane numara var.
Eğitim fakültesi mezunuyum. Formasyon yapacak mıyım? Arkadaşlar eğitim fakültesi mezunlarının formasyonu zaten bölümü okurken almış oluyoruz.
Okurken alıyorlar.
Yani aynı dersler. Ben de eğitim mezunuyum. Mesela biz de okul boyunca hep eğitim derslerini gördük. Böyle arkadaşlar. Değiştirmek istediğim bir şey var. Ne yapmalıyım hocam? Sıkıntı olur mu? Dediğim gibi arkadaşlar başvurunuzu iptal edin. Sonra tekrar başvuru yapın. Bu kadar basit yani. Eğitim çıkışlıyım hocam. Formasyona belge yükledim. Ne yapmalıyım? Yani arkadaşlar belge yüklememelisiniz formasyona. İptal edip tekrardan yapabilirsiniz. Yani bununla alakalı ilçe milli eğitimi bir arayıp sorsanız daha iyi olur arkadaşlar.
Evet.
Sıkıntılı bir durum oluşmasın sonra. Yani aman hani en ufak bir şey bile riske almamak lazım. O kadar çalıştınız yani. Başvurum onaylandı hocam. İki kez Adana Ceyhan, Adana Ceyhan yazıyor. Sorun olur mu? Başvurunuz onaylanmış ve zaten yanlış bir şey de yapmamışsınız.
Evet.
Dolayısıyla bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Diplomamın arkası boş, nasıl yükleyeyim? Yani boş olarak çek yükle arkadaşım o zaman yani. Hani önünü arkasını yükleyin demişler. Siz de önünü arkasını yükleyin o zaman yani. Dediğim gibi. Mezuniyet diploma ön yerine mezuniyet diploma 10 yerine mezuniyet diploma ön olarak kaydetmişim hocam. Onaylandı, sorun olur mu? Arkadaşlar yani böyle güzel heyecanlar güzel. <laughs> Ama bu kadar hani sıkıntı yapmayın yani. Fark etmez ondan o kadar. Mezuniyet diploma 10 da yazsa, mezuniyet diploma ön de yazsa çok sıkıntı olmaz yani. Rahat olun. Zaten onaylanmış, sıkıntı etmeyin, tamam. Bir başka sorumuz. Formasyonumu hocam yüklüyorum, diplomamı yüklüyorum ama boş görünüyor. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar bak bu kontrolü yani bazı arkadaşlarımız da söylemiş yorumlarda zaten. İndir butonu var bir de görmüşsünüzdür. İndir butonuna tıklayın. İniyorsa zaten yüklenmiştir. Yani boş gözükmesi bir şey değiştirmez. Anladığım kadarıyla herkes de boş gibi gözüküyor. Yani orada indirire tıklayınca iniyorsa sıkıntı olmaz ki zaten onaylanmışsa yüklenmiş demektir arkadaşlar. Yani karşınızdaki ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü de bunu deniyor zaten. Hani inmiştir ki onaylanmıştır. Dolayısıyla bu tip bir sıkıntı yapmayın. Yani ben denemek istiyorum diyorsanız indir butonuna tıklayın. İniyorsa sıkıntı yoktur. Onaylanmışsa gene sıkıntı yoktur arkadaşlar. Hocam video konferansta kendi hesabınızdan mı giriş yapacağız? Nasıl bir şey olacak? Arkadaşlar yani Skype'tan gireceğiz falan diye bir ayrıntı verilmemiş. Ama anladığım kadarıyla şeyden olur. Hani Zoom'dan falan olur yani.
Evet.
Dolayısıyla özel bir giriş yapmanıza gerek olacağını sanmıyorum. Siz kendiniz işte muhtemelen bir imza falan atarsınız şu geldi diye. Öyle olacağını tahmin ediyorum yani. Öyle ayrıca bir Skype girişi yapılacak falan filan diye bir bilgi verilmedi. Formasyon sayısı sertifika numarası mı? Evet arkadaşlar, bununla ilgili konuştuk. Hocam indir deyince iniyor, yükleme yapılmış mı? Evet arkadaşlar, bu anlama gelir.
Evet, yapılmış.
Son birkaç soru. Hocam ön başvuru yaptım, onaylandı, artık bir sorun çıkmaz değil mi? İçim rahat olsun mu?
İçin rahat olsun artık.
Evet, için rahat olsun arkadaşım.
<laughs>
Hayırlısıyla inşallah atamanız da çıkar. Bizimle paylaşırsınız hocam atandım diye bekliyoruz. Hocam onaydan önce belgeleri kontrol ediyorlar mı? Sonradan bir sorun olmaz değil mi? Arkadaşlar çok güzel yani, hani böyle heyecanlarınız güzel yani. Onca tabii ki emek verdiniz. Biz de o zamanlar böyleydik. İlknur hocanız da uzun uzun anlatmıştı hatırlarsanız.
Evet.
Değil mi İlknur? Sen de heyecanlıydın.
İnsan tedirgin oluyor yani hani bu kadar mı ya, daha çok şey yapmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Heh, aynen böyle durmamam lazım. Daha ne yapabilirim acaba? Bir şey yapılacak değil mi kesin diye.
<laughs> Kesin unutmuşumdur ben bir şey.
<laughs> Yok arkadaşlar. <laughs> Yani onaylandıysa sıkıntı yoktur. Ama dediğim gibi yani en ufak bir tereddüdünüz varsa arayın ilçe milli eğitimi, içiniz rahatlasın arkadaşlar. Tamam. Hocam SGK'm yok. Ne yapmalıyım? Yüklemeli miyim?
Yok.
Yani yoksa yoktur arkadaşlar. En güzeli bence buydu. Hocam evli değilsek eş kısmını nasıl dolduracağız? <laughs> Evlenelim mi?
<laughs> Gelecekteki adayın hayal.
Yok, evli değilseniz kimseyi yazmayın arkadaşlar. <laughs> Bu güzeldi yani. <laughs> Sıralamayı karışık yapabiliyor muyuz hocam şehirlerde demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar orada alfabetik sıralama vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla oradan siz seçip kendinize göre bir sıralama yapıyorsunuz. Hani kendinize göre karışık yapacaksınız tabii ki. Mesela atıyorum ya Bursa'da yaşıyorsan ne yaparsın? Bursa, Balıkesir, İstanbul falan hani yani Muş'ta yaşıyorsan işte Muş, Bingöl, Bitlis falan hani yakın yerleri tercih edersin yani diye düşünüyorum.
Evet, yakın olan yerler. En şey.
Dolayısıyla bu sıralamayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve son bir soru. Hocam başvurumu yaptım, onaylandı ama gene de gelip izledim. Tamam, teşekkür ederiz arkadaşlar.
<laughs>
Her zaman bekleriz. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gene yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Atandım diye yorumlarınızı daha çok dört gözle bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.